Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber daha önce yapmadığım bir şey yapacağım. Yani yapmadığım dediğim çok eskiden neler yaptıysam yaptım ben çünkü hatırlamıyorum. Hiçbir challenge yapmadan, hiçbir şey yapma, hiçbir alavere dalavere yapmadan en yüksek kolektif gücüm neyse en yüksek futbolcularımdan doldurduğum kadroyu ve en yüksek takım gücümle maça çıkacağım. En yüksek kolektif güç üç bin yüz elli bir oluyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Kadromuz bu şekilde, yüzden aşağı oyuncu yok baba. Bak mesela dur, hatta daha bir, bir tık daha yüksek almanın bir yolu varmış. Aynen. İşte bu. Mbappe'nin mesela santrafor kartını daha çok seviyorum. Çünkü niye kendim bastım ama bu kart yüz bir mesela. O yüzden bunu oynatacağım. Neymar'a mesela yüz birlik kart. Neymar'ın ben diğer kartını daha çok seviyorum. Ama bu videoda önemli olan takım gücü abi. Bu videoda baktığın zaman takımda doksan dokuzluk bile futbolcu yok. Herkes yüz ve yüzden yüksek. Bu kadroyla maçlara çıkacağız arkadaşlar. Hemen biz eFootball Ligi ikinci klasmanda ilk rakibimizi bulup gelelim bu kadroyla. Rakibimiz geldi. Arsenal takımını seçmiş. üç bin yüz on bir kolektif gücü var. Gayet iyi bir takım gücü vardı. Bakalım bizim kadromuzda bir formsuz futbolcumuz yok. Van Dijk çok formdaymış ama Beckham ve Romero ikisini bozmayacağım. Stoichkov çıkartılmış. Daha bir bismillah ulan. Yani belki daha önceden geldiğinde çıkartmıştır da ama yani bugün gelen o paketten çıkarttıysa daha bismillah buradır yani. Daha bismillah. Neyse hazırı vermiş. Biz de hazırımızı verelim. Yani herif daha ilk günden, ilk gün sadece beş açma hakkı verildi. Toplam on yedi tane verilecek bu arada. Adam beş açma hakkından bir tanesini tutturmuş. Helal olsun ya. Ben on yedi sıfır çekerim bu arada. Ben buna cidden canı gönülden inanıyorum ya. Ben, bende gerçekten öyle bir şans var. Ya da giderim Deninson'ı Van der Vaart'tan birini çıkartırım. İki tanesi işime yaramayacak zaten. Onlardan birini mutlaka tuttururum ben. Şimdi Stoichkov. Bakalım rakibimizde nasıl bir oyun sergileyecek. Stoichkov, Bellingham. Şimdi Kante'yi geriye çekiyoruz. De Bruyne. Şey görmek istedi. Costa Curta. Şimdi bizim De Bruyne'miz. Griezmann. Mesela süper yedek falan dinlemedim. Adam seviyesi yüksek diye koydum. Kante. Ben White. White güzel orta. Pires'e doğru. Pires de vuramadı. Griezmann da kalır mı? Kalmadı. Griezmann da kaldı. Griezmann. Griezmann sağ ayağıyla dışarı. Bir an için en azından bizi heyecanlandırdı. Maçtaki ilk şutumuz yanlış şey yapmadıysam ilk şutumuz bu olsa gerek ve çok da iyi bir şut olduğunu söyleyemeyeceğiz. Sağ ayağıyla Griezmann pek de yaklaşamadı hedefine. Şu an için oynadığımız oyun beni tatmin etmiyor. İlk maç ve ilk yarı özelinde. Oliver Kahn ileri gönderdi. Şimdi Romero Hakan'ın üstünden vurdu kafayı. Figo. Lan bu faul değildi bak ya. Kante sabahtan beri faul yapıyor da tamam da. Bu faul değildi ha. Omuz omuz koyuyoruz, bu faul veriyor lan.
Tehlikeli olabilecek bir nokta. Paslaşarak kullanacaktır büyük ihtimalle. Alexander Arnold. Kaleye de vurmayı deneyebilir. Öyle yaptı. Arnold, Ter Stegen iki hamlede topun sahibi oldu. Marc-Andre Ter Stegen ileri gönderdi. Bergkamp indirdiği yerde De Bruyne. Kevin De Bruyne. Hiçbir şey üretemedik oradan. Costacurta ve ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İlk yarıda henüz tatmin edici bir oyun sergilemedik. İki şutumuz varmış bu arada. Bir tanesi kaleyi tutturmuştu hatta. Rakibimizin de bir şutu var. Çok bir şeyin oynandığı bir ilk yarı olduğu söylenmez. Ne rakibimiz bir şey üretebildi ne biz bir şey üretebildik. Devamlı aldığımız topları birbirimize kaptırıp durduk. Oyunun bazen böyle kilitlendiği maçlar olabiliyor. Bu maçlarda onlardan biri, ilk yarısı en azından böyle. Hatta ikinci yarıya geçmeden bir değişiklik yapsak mı diye baktığım zaman bir Bellingham hamlesi fena gitmez diye düşünüyorum De Bruyne yerine. Bir Vinicius Junior eklemesi de yapabilir miyiz? Şu anlık değil sanki, Mbappe olabilir ilerleyen dakikalarda ama rakibimiz hazırı vermiş. Biz de verelim o zaman.
Substitutions taking place.
Yani çalım atamayan oyuncu her zaman sizin için çok büyük eksi yazar. De Bruyne de öyle yazdı bize. De Bruyne ileride adam eksiltebilecek biri, mesela Bellingham'ı koyduk oraya. Şimdi daha çok verim alacağımızı umuyorum De Bruyne'de, De Bruyne'den ziyade. Ama Bellingham'ın da mesela De Bruyne kadar ayakları net değil yani, duran top olsun, şey olsun. Paslar olsun. Stoichkov, Ter Stegen, tekrar Stoichkov, tekrar Ter Stegen. Stoichkov iki net pozisyona birden girdi. Di Marco'nun kestiği orta. Biz orada bir şeyler anlatırken Di Marco çok güzel bir orta kesti. Stoichkov'un yaptığı iki kafa vuruşunda Ter Stegen başarılıydı. Alexander Arnold şimdi arkadaşlarını altı pasa doğru çağırdı. Ortasını yaptı. Diğer taraftan korner. Di Marco tekrar altı pasa çağırdı. Orta Van Dijk yan ağlar. Virgil van Dijk kafa vuruşunu yapan isim. Ter Stegen ileri doğru dikti. Bergkamp indireceğine hiç inancım yok. İndirmiyor zaten de. Bu adamın abi sıçraması falan kaç acaba ya? Hiç, ama bak sıçramayla bir alakası yok. Çünkü adam zıplamıyor. Çünkü adam top gelirken rakibinin arkasına saklanıyor. Biz de golü yiyoruz. Stoichkov. Figo'nun getirdiği top yerden çevirdi Stoichkov. Kolay bir gol oldu onun için. Bellingham. Costacurta. At artık be, Allah Allah. Beş kere topu dürtüyor ya. White. Şimdi gene çıkmadı o top. Di Marco.
Bellingham. Ben White.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred
Haydi önünde Messi. Messi'nin önü boş. Messi. Messi pası verdi. Griezmann tekrar koşuyor Messi. Lionel Messi. Messi ilk etapta kontrol etmedi. Messi orta içeri, Bergkamp vuramadı. Hangi birine vuruyor ki ya abi? Bu adamda niye böyle bir şey var ben anlamadım. Bellingham. Ulan Mbappe bile vuruyor. Mbappe bile getiriyorsun vuruyor. Vinicius bile vuruyor. Ulan senin boyun da var. Daha neyin nazını yapıyorsun ben anlamıyorum. Bellingham. Griezmann, Bergkamp. Oraya oynamak istememiştik. Neyse Pires. Robert Pires. Trent Arnold karşısında Arnold'u yer Pires. Costacurta. Bellingham. Önünü açmak istedi Bellingham. Savunmadan sekti. Messi. Messi yapacak ortayı yapamadı. Griezmann. İyi bir açı Griezmann. Kötü vurdu. Oliver Kahn. Kolay aldı. Oliver Kahn. Alexander Arnold. Figo. Figo'dan De Bruyne düşüncesi Beckenbauer. Bu arada Pires'in önü boş olması lazım. Pires. Yakaladı o topu. Pires. Pires pası geçmedi. Beckenbauer. Pires. Bellingham. Griezmann bu arada. Bergkamp. Haydi White. Ben White. Yap şu ortayı. Yaptı ortayı ama abi. Pires. Bellingham. Messi. Messi abi Messi.
Two added minutes has been indicated.
Costa Curta. Bellingham. Pires. Robert Pires. Robert Pires çevirdi. Bergkamp at şu golü Bergkamp. doksan artı bir önüne düşen şans topu, artık oyuncu değiştirecektik. Dakika yetmişte bastım tuşa, doksan artı bir oldu. Neyse artık doksan artı birde de değiştirmeyelim. Bergkamp'ın golü maç içinde hiçbir varlık göstermeden doksan artı birde golünü attı. Beraberliğe getirdi. Yani iyi oynamadık, bunu söyleyebilirim. Özellikle ileri hatta Messi'den, Griezmann'dan çok daha fazlasını beklerdim. Bu arada istatistik olarak rakibimizden daha iyi gözüksek de bence istediğimiz oyunu hiçbir şekilde sahaya yansıtamadık. Bergkamp maçı futbolcusu seçilmiş. Neye göre, kime göre hiçbir şey yapmadan doksan artı birde önüne düşen bir şans topunu boş kaleye yuvarladı diye bir puan kazanmışız. Biz hemen ikinci rakibimizi bulalım. İnşallah bu maçta daha çok istediğimiz işler rayında gider. Neyse ikinci rakip bulalım. Rakibimiz geldi. Galatasaray S G demiş. Azer demiş. Azer Bülbül mü yoksa? Kante çok formsuz gelmiş. Onun yerine Joshua Kimmich'i oraya koyalım. Haaland çok formda. Haaland'ı ikinci yarı belki değerlendiririz. Hatta Bergkamp ilk maç bayağı bir kötü oynadı. Haaland'ı direkt forvet olarak değerlendirelim. Ulan adamı kızıyoruz ediyoruz ama bir şekilde forma şansı buluyor. Vallahi helal olsun.
Şöyle bu, buna da bu formayı mı versek, tamam. Tamam, o da Inter formasını o giysin kardeşim. Ben Inter'in deplasman formasını giyeceğim. Bu arada Van der Vaart'ı mı çıkartmış? Aynen, Van der Vaart'ı çıkartmış. Ulan millet ilk günden tek atmış ya. Ulan böyle bir iş yok ya. Ulan böyle bir baht yok ya. Abi bizi çöle, çöle gitsek bize gelir kutup ayıcısı tecavüz eder. Bak bende öyle bir şans var. Yemin ediyorum bu hayatta. Neyse ya ulan. Bir şey demiyorum arkadaş ya. İsyan etmek ne haddimize, şükür olsun Rabbimize diyoruz. Halimize şükür diyoruz. İsyan edecek durumda değiliz. İsyan falan geç, ekranı getir. Heh. Erling Haaland'la maça başladık. Griezmann, Kimmich, Pires, De Bruyne, tekrar Pires. Güzel geldik. Pires, Patrick Vieira kovalıyor. Pires, Pires orta Vieira. De Bruyne'ye gelir mi orada? Bu arada rakibin kalecisi biraz panik oldu. Topu direkt kornere yolladı. Bize bir korner şansı kazandık. De Bruyne topun gerisinde. Şimdi Kevin De Bruyne ortayı yaptı. Romero kaleci. Griezmann, Costa. Orada Griezmann'a çarptı top. Hani bir an kaleye yöneldi ama etkili olmadı. Sert olmadı. O yüzden kaleci çok da zorlanmadı. Ama şimdi Haaland'a doğru Diego Costa gene zorlanmadı. Haaland, Griezmann, Griezmann, Griezmann önünü açtı. Antoine Griezmann düşerken Costa. Pires yaptı ortayı. Messi'ye doğru Hernandez. Bak Messi bile en azından koşup zıplıyor topu ama Bergkamp yok. Bergkamp'ta o yok. Bergkamp tırıt. Çok korkak ya. Bak aşırı korkak oynuyor. Aşırı tırsak oynuyor. Haaland. Messi. Messi. Messi'den Antoine Griezmann. Griezmann. Hoca. Yani. Griezmann. Ben White. Haydi arkaya. Haaland'a doğru Costa Curta. Şimdi Joshua Kimmich. Kimmich savunmadan sekti. Messi. Savunmadan sekerse Messi tamamlar. Lionel Messi bir sıfır öne geçirdi yirmi beşinci dakikada. Lionel Messi Kimmich'in orada iki kişi kapattı önünü. Şutu geçmedi ama geçmeyen top Messi'nin önüne düştü. Baskılı başlamış, başlamıştık. Güzel başlamıştık. Top genelde bizdeydi. Pozisyonlara giriyorduk. Ediyorduk ama golü bulamamıştık. Hatta net bir pozisyonda daha henüz yakalayamamıştık. İlk net pozisyonumuzda Messi topu filelere göndermiş oldu. Güzel bir golle bir sıfır öndeyiz. Çakala bak. Van der Vaart şimdi öbür tarafa doğru, hacı ne yaptın? Ha lan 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 lan. Ulan böyle ballı bir gol yok ha. Şunun attığı topa bak. Tek de yetmiş seksen metreye öyle top atacak.
Neyse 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 neyse. Griezmann. Haaland'ı kaçırma düşüncesi abi. Patrick Vieira. Romero indirdi. Griezmann. Griezmann müdahale edemedi. De Bruyne. Şimdi Van der Vaart. Van der Vaart, Romero. Müdahale yaptı, uzaklaştırdı. Griezmann. Kimmich.
Two added minutes has been indicated.
Haaland. De Bruyne Pires'e doğru. Şimdi çok güzel geliyoruz. Robert Pires. Robert Pires. Costacurta. Ulan Costacurta ne şerefsizsin ya. Herifte hız var, dayanıklılık var, savunma var. Çok zorluyor rakip olduğu zaman. dört şutumuz var, üç isabetli. Tek kaleyi bulan şuttan da gol yemişiz. Eyvallah. Şimdi Costacurta'yı yenmek için oraya bir Mbappe atalım.
To make sure to put any litter in the bin.
Sol kanat verimli kanat kartı Mbappe'nin. Kanatta daha iyi iş yapıyor. Bu kartı santrafora atarsak orada harcamış oluruz.
Number eight,
Mbappe'yi oyuna attık. Haaland.
coming on to replace him
İkinci rakibimizin vuruşuyla başladı. Kimmich.
fifteen, Mbappe.
Top bizde. De Bruyne. Messi tekrar Kimmich. Griezmann, Theo Hernandez. Costacurta. Bu sefer de bizimki müdahale yaptı. De Bruyne. De Bruyne. Yaptı arkaya. Haaland değişik bir vuruş denedi ama ıska geçti topu. Haaland, Musiala. Costacurta ama ya alacaksın o topu abi, alacaksın ya. Millete gelince nasıl oynuyorlar, bize gelince nasıl oynuyorlar ya. De Bruyne tekrar Mbappe. Bak şimdi Costacurta'ya bak. Bak. Lan bizimkisi Musiala'ya müdahale edemiyor.
Was thousand.
Herifinki bak. Ya Allah'ım ya Rabbim, bir de benimkine bak ya. Lan Allah'tan reva mı bu ya? Costacurta. Griezmann. Haaland. Griezmann. De Bruyne. Şimdi Mbappe'ye doğru. Mbappe. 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 Ah ben kafamı taşlara vurayım Mbappe. altmış beş olmuş, değişikliği yapalım, sonra doksan artı bire kadar devam ediyor oyun. De Bruyne yerine Hakan, Maradona, Foden, Santrafor'da da Vinicius Junior, Costacurta, Beckenbauer, Vinicius Junior, Maradona geriye bırakmak istedi, olmadı.
Coming on the field, number ninety, Çalhanoğlu. Number
Kimmich. Şimdi Phil Foden.
twenty-one,
Foden sağ ayağıyla çok üstten vurdu. Ulan o kadar doldurmadım bile ya.
Yes, Junior. Substitution in progress.
Kabula nereye vurdu hayvan gibi. Rakibimiz atağa çekmiş takımını, biz de atağa çekelim. Hayır yani saçma sapan bir gol yiyip beraberliğe geldi maç. Farkı açacağımız yerde yine tek farklı üstünlüğü ele geçirmek için ter döküyoruz. Bellingham. Salah. Salah. Salah geliyor. Hadi Costacurta. Bir şeye yara ya. Bir şeye yara ya. Adam geriye çekmese topu alamayacak ha.
Hakan. Vinicius, Maradona. Şimdi Foden'ın önüne doğru. Foden. Phil Foden. Kaleci çıktı. Foden. Phil Foden. yetmiş sekizde, yetmiş dokuzda, hatta seksende. <laughs> Gol dakikasını bile karıştırdık. Tekrar öne geçiyoruz. Olması gereken ya. Kaleciyi çıkarttı bir an. Dedim Foden vuramayacak mı yoksa bu topa? Vinicius. Şimdi Mbappe'ye doğru offside. Arkasında Nkunku vardı. Dikti ileri. Sakın. Del Piero bu arada Beckenbauer. Şimdi onun Beckenbauer'i Vieira'yı indirdi. Vieira'dan Salah. Del Piero. Son. Ya abi Costacurta bir şey yapma. Huh. iki bir. Yani bu maç ilk maça göre çok daha iyi oynadık. Yani iki bir hakkı değildi bu maçın. Daha fazla gol atabilirdik. yedi şutumuz var. dört isabetli. Rakibimizin iki şutu var. Kıça başa çarpmalı bir gol attı. Onun da az kalsın üstüne yatıyordu adam.
Is this
Messi maçın oyuncusu olmuş. Sonrasında Foden geliyor. Rakibimizde Mbappe.
the father
Sonrasında Theo Hernandez ve Vieira. Vieira harbiden adam bıraktığı yerden devam ediyor P S M'de.
kindly make
Costacurta nereye beş buçuktan defol git. Bizimkisi kaç almış? Bizim takımdaki en kötü adam Costacurta'ydı bu arada. Griezmann, Mbappe dört, dört buçuk ne lan? Costacurta altı almış ya, defol git ya. Şunun derece mantığı zaten beni öldürüyor. Neyse bir maçta berabere kaldık. Bir maçta da kazandık ama ben bu takım gücünden daha iyi bir oyunu kesinlikle beklerim abi. Bu üç bin yüz elli ikilik bir kadro gibi oynatamıyorum. Yani ben rahat edemiyorum bu futbolcularla çünkü. Yani daha herkesin oyun anlayışı farklıdır. Herkes ona göre oyuncular kullanır. Kendi oyun tarzınıza göre oyuncular seçmeyi deneyin. Yani mesela Messi yüz altıdır ama sen işte orada Barcola'yı kullanıyorsundur. Barcola yüz altıdan daha iyi bir futbolcuymuş gibi oynatabilirsin mesela. Yani bu kişiden kişiye göre değişen bir şey. Ben de çok zaten hiç takım gücü önem, önem veren birisi değilim. Öyle bir şey olsa Kostic'in falan normal kartımı ben az kadroma almazdım. Neyse bu video bu kadardı. Güzel bir videoydu. Bir maçımızda berabere kaldık. Birinde kazandık. Güzeldi. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.